Herkese merhaba. Şu anda Portekiz'deyiz. Yeni Transalp yedi yüz ellinin lansmanına geldik. Daha önceden biliyorsunuz aynı motoru paylaşan Hornet için İspanya'daydık. Şimdi de ayağımızın tozuyla diyebiliriz, iki ay geçti aradan. Hemen buraya tekrardan geldik ve yeni Transalp'i sürdük. Sizlere sıcak sıcak ne hissettiğimizi aktaracağız. İyi seyirler. Öncelikle hemen motorundan başlayalım. Bu Honda'nın yeni paralel twin motoru doksan bir beygir üretiyor. Aslında Honda bu bloğu ürettikten sonra birçok motorunda kullanabilir. Hornet'te bunu görmüştük ya, aslında Transalp bununla beraber ateş gibi olacak falan demiştik. Ee, inşallah hiçbir şekilde beygir düşmesi vesaire bir şey yapmazlar diyorduk. Hiçbir şey yapmamışlar. Sadece birazcık yumuşatmışlar gaz kontrolünü. O da hani malum bir araziye vesaire bir, bir yere girileceği zaman ya da ne bileyim yoldayken çok sert tepki vermesin diye. Güç düşmesi olmaması bizim açıkçası hoşumuza gitti. Çünkü virajdan çıkarken gazı verdiğinde yine Hornet'teki gibi ışınlanarak çıkıyor. Yani ışınlanarak dediysem doksan bir beygir paralel twin bir blok ne kadar ışınlanabiliyorsa o kadar ışınlanabiliyor. Çok verimli, güzel bir devir bandı var. Alt devirden itibaren yukarıya kadar nefessiz hızlanıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü e, bazı yerlerde, bazı firketelerde, keskin dönüşlerde bir üst viteste girmeme rağmen e, herhangi bir şekilde bayılma yapmadan üçüncü viteste mesela gazı çekerek devam ettim. Ta kesiciye kadar böyle hatasız gidiyor. Quick shifter'ımız mevcut ama, ama opsiyonel. Ne yazık ki sonradan takabiliyorsunuz. Diğer aksesuarları bilmem. Yani takarsınız takmazsınız burası tartışılır ama Quick Shifter bu motosiklete çok yakışıyor. Kesinlikle Quick Shifter'la bu motosikleti kullanmanız gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Gaz kolu bir tık daha yumuşak Hornet'e göre. Haritalandırmada ufak değişiklikler de var. Alt ve orta devir torkunu biraz daha yükselttiklerini, buna yönelik çalıştıklarını söylediler. Ama devirlenme isteği aynı. Orada bir kaybımız olmamış. Bak şimdi çıkıyorum. Üst devirdeyim biraz. Devirlenme isteğinde bir kayıp yok. Ondan korkuyordum biraz. Hani alt devir odaklı yaparlar da ondan sonra üst taraflar boş kalır diyordum da yok yani öyle bir şey olmamış. Güzel oldu bu. Sesi de bayağı bildiğin Afrika gibi.
Bir paralel twin olarak birazcık titreşim ne yazık ki mevcut. Çift balansör var. Bayağı bir elimine etmiş ama peglerde ve ellerde çok yüksek devire geldiğin zaman biraz bunu hissediyorsun. Artı olarak bir de bu motorda mesela beş tane sürüş modu var. Çekiş kontrol ayarlanabiliyor. E, teker kontrol de mevcut ama mesela cruise kontrol olsun çok isterdik. Cruise kontrolü buna ne yazık ki e, koymamışlar. Hani bu fiyat bandında aldığım bir motosiklete bir de cruise kontrol olsa şey böyle tatlının üstüne koyulan dondurma var ya, o dondurma gibi olurdu. Ama ne yazık ki bu sefer böyle dondurmasız yiyeceğiz bu tatlıyı. Transalp her zaman insanların kolay kullanabildiği, e, her yere girip çıkabilen, biraz arazi yapan, yolda da gidebilen, işte artçı taşıdığınız zaman insanların rahat ettiği bir modeldi. Yine bunda da aynı şeyler devam ediyor. Blok dediğim gibi çok rahat kullanılıyor. Çok kullanıcı dostu. Yaptığınız ufak hataları her zaman affediyor. Şasi ve e, süspansiyon sistemi de aynı şekilde sizin yaptığınız hataları affediyor. Transalp her şeyi dahil iki yüz sekiz kilo. Yakıt dahil bak. Bu çok ciddi bir rakam. Oldukça hafif. Dolayısıyla böyle dağ yollarında gazlaması onda çok keyifli oluyor. Çok rahat. Böyle sol, sağ, bir daha sol. Yakıt dahil iki yüz sekiz kilo olunca bunlar çok rahat oluyor. Çok kolay dönüyor. Bir de hata yapsan da tekrardan çizgi alabilmeni sağlıyor bu hafiflik ve rahatlık. O yüzden güzel. Yani bir kere hata yaptın dönüşte, virajda. Eyvah, bunun çıkışı yok. Olmuyor. Tekrardan çizgi alabilirsin. Bu önemli bir detay. Ön süspansiyonda ne yazık ki ayar yok. kırk üç milimetre Showa'nın ters bir süspansiyonu var. Ayarımız yok fakat işte preload ayarını yapabiliyorsunuz. Sadece o var. Arka tarafta da yine aynı şekilde çok böyle detaylı bir ayar yok ama yine onda da preload ayarı yapabiliyorsunuz. Arka taraf e, ön tarafa göre bence bir tık yumuşaktı. Biz sonradan preload ayarını birazcık sertleştirince kendini e, buldu. Onun dışında hani böyle yüklü gezeceksiniz, işte biraz ağır bir insansanız arka preload ayarını bir tık böyle sertleştirmenizi açıkçası öneririm. Ondan sonra motor gerçekten kendini buluyor. Motor kendini buluyor demişken bu arada bu motor Yakıtı, balı, her şeyi dahil iki yüz sekiz kilo, oldukça hafif, bayağı hafif hatta. Ben biraz da ağır bekliyordum. Honda genelde biliyorsunuz biraz böyle ağır yapar. Sever böyle ağır yapmayı. Ee, artık hafifleştirmeyi seviyor o da. iki yüz sekiz kilo şu anda bu şeyle, bu şasiyle çok rahat baş ediyorsunuz her yerde. Araziye de girdik mesela. Arazide de çok affedici. Hata yapsan da çok rahat şey yapılıyor ve e, sekiz yüz elli milimetre sele yüksekliği var. İki ayağını rahat bir şekilde yere basabiliyorsun. Yani mesela araziye giren, araziye girecek motosikletlerde Afrika'da mesela insanlar çok yüksek olmasından, ayağını yere basamamaktan korkuyor. Standart böyle bir yetmiş beş gibi bir Türk boyunuz varsa o insanlar genelde korkuyordu ayağını basamamaktan. Ben de korkuyordum mesela çünkü motor hem kendisi ağır bir de yüksek falan derken ne olur ne olmaz diye böyle bir hafif bir e, nasıl diyeyim stresle beraber sürüyordum. Bunda öyle bir şey yok. Durduğun zaman iki ayağını birden rahatça yere basabiliyorsun. Bunu iyi yapmışlar. İstersen bu arada opsiyon olarak alçaltılmış bir sele satın alabilirsin. Açıkçası sert arazi motoru değil ama kullanıcı dostu. İşte sert arazi işini de kaç kişi yapıyor mesela böyle endurolarla, o da tartışılır. Dolayısıyla geneli hitap etmek babında hani bak böyle geldin işte, böyle güzel bir zeytinlik var diyelim mesela, hani buradaki gibi. İşte çok güzel bir kamp alanı var daha doğru ama yol yok. İşte Karadeniz'desin falan. Ha böyle atlarsın işte, arkada kamp malzemelerin, gidersin. Sonra kampını atarsın. Biraz böyle gezmek istiyorsan gezersin. Ertesi gün gene çıkarsın abi. Ee, yoldan evine geri dönersin. Ha bak şimdi yokuşta duruyoruz. Bak adam ayağını attı hemen yere. Ben de attım. Ayağım yere değiyor. Hem de iki ayağım birden değiyor. Çok rahat bir biçimde. Transalp'in olayı bu. Hiçbir zaman en sert makine olma gibi bir şey yoktu. Ee, iddiası yoktu. Şu anda da yok. Hazır arazi ve boydan bahsetmişken şu oturuş pozisyonunu bir anlatmak lazım. Benim önceden sahip olduğum Afrika'ya çok benziyor. Dik bir oturuş pozisyonu var, natural. Böyle oturduğun gibi direkt kendini buluyorsun. Herhangi bir yerin kasılmıyor, öne eğilme durumu yok. Rahatsız bir durum yok. Sele gayet konforlu. Zaten Transalp'in olayı önceden beri işte yolda iki kişiye birden konforlu bir sürüş vaat etmesiydi. Aynı zamanda araziye girdiğiniz zaman da yüzünüzü kara çıkartmamasıydı. Şimdi burada biz yaklaşık iki yüz kilometre kadar sürdük. Hem virajlı yollara girdik hem otoban sürüşü yaptık. Herhangi bir yerimiz ağrımadı. Herhangi bir yerimiz e, nasıl diyeyim rüzgardan çok çırpılmadı. Bu cam ne yazık ki hareket etmiyor. Yukarı aşağı yapamıyorsunuz ama uzun cam e, Honda'nın aksesuar listesinde mevcut. Şu anki camıyla beraber biraz yüksek hıza çıktığımda kaskımın hafif üst tarafına doğru rüzgarın geldiğini hissettim. Onun dışında e, şuradaki oyuntu sizin bacaklarınızı çok güzel bir şekilde rüzgardan koruyor. Sabah soğuktu. Sabah erken çıktığımda soğuktu. Bacaklarımda herhangi bir şekilde rüzgar hissetmedim. Ben de opsiyon olarak satılan şurada e, deflektörler de var. Bu deflektörler sayesinde üst tarafıma gelen rüzgarı da bayağı bir kesiyordu. Oldukça konforlu bir yolculuk yaptım diyebiliriz. Otobanda da yüz kırk yüz altmış o civarı hızlarda sorunsuz, sıkıntısız, titreşimsiz böyle fısır fısır gidiyor. Herhangi bir sorun yok.
Hadi. Yok işte tamam. Ama bak yüz altmış yüz yetmiş çok rahat gidiyor. Şu an mesela yüz otuzdayım. Tık yok. Ne titreşim var ne bir şey. Ses bile yok. yüz otuz beş, yüz kırk. Ha, yüz elli oldu. Şey yani böyle gıdım gazla gidiyorum. Elinde yüz altmışa otur böyle. İstanbul'a çık, İzmir'e kadar yüz altmışta git. Tabii benzin, <laughs> benzin için duracaksın eyvallah da. Böyle yüz altmışta devam et. Şimdi gözümüze takılan şeylerden biraz bahsedelim. Ön tarafta çift disk var. Ancak çift pistonlu frenler var. Hornet'te dört pistonluydu. Hornet'in tutuşu tabii ki çok daha iyiydi. O bir naked malum, biraz daha gazlamaya, e, şey yapıyor. Günlükte bir problem yaşamadık normal bir sürüşte. Biraz gazlayıp hani cılkını çıkartmaya başladığımız yerde bunun frenleri kendini biraz hissettiriyordu. Ama onun dışında herhangi bir problem, şişme vesaire bir şey yaşamadık. Öveceğim güzel bir şey de bu arka frenin durumu oldu. Mesela Afrika'da da ben bütün gün sadece arka freni kullanarak yavaşlayabiliyordum ve, e, hareket edebiliyordum. Ağırlık dengesinde bunun da büyük bir payı var. Bunun da ağırlık dengesi sayesinde bütün gün arka frenle günlük trafikte şeyde vesaire şehir içi kısımlarına girdiğimizde, e, sadece arka frenle yavaşlayıp dengeni şey, pozisyonunu koruyabilirsin. Arka fren çok güzel tutuyor. Bunu çok beğendim. Tabii dediğim gibi bunun dik oturuşuyla vesaire de oldukça fazla alakası mevcut. Frenler Hornet kadar keskin değil, biraz daha yumuşatılmış zaten. Bu motorda da böyle olması lazım. Bak şimdi şöyle koydum. İki pistonlu Nissin'ler var. Görün diye biraz fazla fren yapıyorum ki ısırma hissi daha iyi şey yapılsın, anlaşılsın. Ama esas hoşuma giden bir şey daha var. O da arka frenin tutması. Tabii bunun ağırlık dağılımıyla falan da alakası var. Şimdi arka frenle yavaşlayacağım sadece. Arka fren bayağı durduruyor.
Günlük hayatta sakin bir şekilde kullanıyorsanız sadece arka frende bile hareket edebilirsiniz. Arka fren çok güzel tutuyor. Çok beğendim yani bunu. Afrika'da da benzerdi. Şimdi hazır egzoz sesinden bahsetmişken şu egzozun tasarımından da bir bahsetmek istiyorum. Genelde arazi tandanslı motosikletlerde biraz daha bu egzozu dik olarak ve yukarıda görmeye alışız. Ee, bunu da biraz daha aşağıda. Neden? Şimdi Transalp neydi? Hem yol hem de arazi, ikisinin bir arada kullanımıydı. Mesela yan çantalara bakıyorsun, bunun N T bin yüzde kullanılan çantaları kullanmışlar. Şimdi sıfırdan çanta tasarlasalar bu maliyeti bence çok yükseltiyordu. Bu yüzden sıfırdan çanta tasarlamayıp egzozu hafif daha aşağı baktırarak bu işi çözdüklerini düşünüyorum. Çok ağır araziye girmediğimiz için bu bence büyük bir problem değil ama bunu da yine söylemiş olalım diye söylüyorum. E, tubeless lastik yok. Ne yazık ki şambrelli şekilde bu lastikleri kullanıyorsunuz. Hani bunun bir tubeless opsiyonu olsa, aksesuar listesinde vesaire böyle bir şey olsa açıkçası isterdik. Güzel olurdu. İki tür lastik geliyor bu arada. E, Dunlop Mixtour bir de e, Caro Street'lerle geliyor. Caro Street gerçekten güzeldi. Bugün bu benim sürdüğüm motordu. Caro Street vardı. E, Maxtour'ları diğer arkadaşlar çok açıkçası beğenmedi. İnşallah bize gelirken Caro Street'le gelir de lastik değiştirme gibi bir derdimiz olmaz. Şimdi gelelim sizlerden gelen sorulara. Tenere yedi yüz, sekiz yüz doksan ve F sekiz yüz elli G S karşısında koyduğumuz zaman nerede diye bir soru gelmişti. Şimdi F sekiz yüz elli G S ve K T M çok pahalı iki opsiyon. O yüzden ben onları ayrı bir kefeye koyuyorum şu anda burada. E, fiyat yakınlığında baktığımız zaman burada bir Tenere var. Şimdi Tenere'den motor bloğu ve işte elektronikler kısmında bence bir kısım önde. Yol performansı ve konfor olarak da daha önde. Özellikle bu selenin artçıya vereceği konfor olarak söylüyorum. Tenere'de çok öyle bir olay yoktu. Ama mesela Tenere'de arazide çok daha iyi bir motosiklet. Çünkü çok daha fazla arazi tandanslı. Ama daha yüksekti. Mesela Tenere'de benim ayağım yere değmiyor diyen birçok insan vardı. Bu böyle daha herkesin motosikleti, her şeyi yapan bir motosiklet tandansında. Ee, seçiminizi o yönde değiştirebilirsiniz. Yani bu çok ağır arazi motosikleti değil. Tenere kadar arazide kabiliyetli değil ama geri kalan şeyleri bence çok daha iyi yerine getiriyor. Keşke dediğim gibi bir de cruise kontrol olsaydı gerçekten çok tatlı olurdu. Şimdi gelelim işin bir fiyat kısmına. dokuz bin beş yüz pound Transalp şu anda İngiltere'de satılıyor. N C manuel yedi bin sekiz yüz elli pound'a satılıyor. D C T'si de sekiz bin altı yüz seksen pound'a satılıyor. D C T demişken bu motosiklette D C T gelmeyecek arkadaşlar. Sadece manuel olarak veriliyor. Onu söylemek lazım. Şimdi fiyat tahminimiz Türkiye için benim için aşağı yukarı üç yüz otuz üç yüz elli bin lira olacak gibi bir tahminim var.
e, bu fiyatlara mantıklı bir şekilde satılır diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi elektronik olarak dolu. İşte Quick Shifter opsiyonu var. Bunu mutlaka almanızı açıkçası öneriyorum. İşte çok araziye gireceğim derseniz pegler falan değişiyor. Rally tipine e, geçebiliyorsunuz. İşte uzun camı var. Elcik ısıtması var. Yan çantalar alabiliyorsunuz orijinal. Arkaya çanta alabiliyorsunuz. Opsiyon listesi biraz geniş. Honda burada elini bol tutmuş açıkçası. Orada bize bayağı bir saydılar. Şimdi paketler de var. İşte Urban, Enduro vesaire diye beş tane de paket yapmışlar. Bunlar tamamen e, aksesuarlarla alakalı. Ne yazık ki motorda e, fiziksel bir değişim yok. Günün sonunda Transalp, ya ben araziye de giriyorum arada sırada kampa giderken ama yol konforundan hiçbir şekilde ödün vermek istemiyorum. İşte Afrika hem çok pahalı hem yüksek. Ben böyle biraz daha rahat kullanılabilen bir motosiklet istiyorum diyorsanız Transalp orada çok güzel bir opsiyon oldu. Yani Honda gitti şu anda e, tam olarak rakibi olmayan bir pozisyona bu motosikleti koydu. Transalp her zaman işte hem yol hem arazi kullanıcılarının bir araya getirdiği, biraz daha yol odaklı, kolay kullanılabilen, iki kişinin rahat bir şekilde yolculuk edebildiği bir motosikletti. Yine aynı mantığı devam ettirmişler. Hiç bunu bozmamışlar. Yolda çok konforlu ve rahatlık, güzel kullandık. Ee, açıkçası bir yol kullanıcısının bu hacimde bir motosikletten istediği her şeyi şu anda verebiliyor. Dolayısıyla şu anda Transalp'i gözden geçirmeli miyiz? Evet, kesinlikle gözden geçirmelisiniz. Bu sınıfta bir motosiklet alacağım diyorsanız, işte fiyat özellikle fiyat bandında bakınıyorsanız Transalp güzel bir geçiş olabilir. Mesela N C yedi yüz elli kullanıcıları şu anda Avrupa'da bolca Transalp alıyormuş. Çünkü e, hem biraz daha güçlü, malum iki katı kadar güç farkı var neredeyse. Hem biraz daha güçlü hem de biraz daha araziye girebiliyor. Dolayısıyla kamp vesaire yapan insanlar şu anda Transalp'i tercih ediyorlarmış. Bu bize verilen bir bilgiydi. Neyse, günün sonunda ben e, böyle iyi bir motosikletle karşılaştığım için mutluyum. Çünkü e, şu anda piyasada böyle dengeleri biraz değiştireceğini düşünüyorum Hornet'le beraber. Bu blok belki bundan bir C B R'da çıkartır Honda, bilemiyorum ama çok potansiyel vaat ediyor. Ee, birkaç farklı motosiklette de kullanabilir. Yani Yamaha'da bir C P iki vardı ya, her şeye taktı Yamaha. Bu da Honda'nın C P ikisi olabilir diye düşünüyorum. Benden şimdilik bu kadar. Eğer bir Hornet alırsanız, Transalp alırsanız aşağı bu blokla ilgili yorum yazabilirsiniz. Transalp aldıysanız daha sonradan bu videoyu izleyip e, siz de kendi görüşlerinizi aşağıda belirtirseniz çok sevinirim. Portekiz'den şu an için bizim aktarabileceğimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.